Fabrika fabrika stil Gençliğin gider gelmez hiç giri Yaptığın azalar önemli değil Renk katarlar sıkıntı değil 2004 model amen tuğbak Dostlar yılan ben tarantula Gözler yalan ben doğrusuyla ister kalsın yalnız Nurayla Dursun susturabilen işler dümenden olmasa dönmez dedin, hiç biriniz yolunda görmem Sordum kendine beş kere Kike çok yordu beni bu keşkeler Neden sordum mu kendine hiç bedel ödenmeden yazılmaz deftere ya, bir ara kırdık kafayı bölgen ama geçti yine kestirmelerden Sen geçeceksin ki keta ilerden Amentü büyütür abilerden Yap bir güzellik yapma tana abiler gider oldu bakkala Önümden çekiler bir kapkara Şimdi erkeklik sanki kaplama Neredeler canı neredeler Açılsın artık perdeler Bir tokat seni sendeler ama güçlendirir bizi darbeler Sokaklar ve de caddeler Doğaladıklarımı reddeder Maddeler ve de kahveler Kişiliğine göre fark eder Afrika, diril, fabrika stil Gençliğim gider gelmez hiç geri Yaptığın hatalar önemli değil Renk katarlar sıkıntılı bir Rehanı teksas, orijinal gedo Yaşantılar bir marjinal kefo Doktor soydun derlerdi kilo Hala kıra ama cepte var euro Amcalar kovalar amacını bilmem Naha yakalarsın aracına binmem Türel gezerken merkezi inmem Sorgu sual harbi, harbilerden düşmez babalar Dillerden, evelerden büyük Fillerden, abiler büyük, abilerden Düşeriz denk bir ara inşallah Abi çek bir ara maşallah Kalmaz yarın bakma bana Denk düşek denge inşallah Yaptın tatbikat, atın taliban Kardeşler rakar, vücut barikat Genk bay mermi, dostlar tarikat Geliyoruz piyasa, doldu gariban Neredeler canım, neredeler? Açıyorsun, her Açıyorsun, her bir, bir tokat şimdi sendeler ama güçlendirir bizi darbeler Sokaklar ve dedikler, Grazie a tutti i nostri